Herkese merhaba arkadaşlar, ben Esranur Hoca. Ee, ben artık yavaş yavaş King Yayınları'nın arkadaşlar biliyorsunuz short videolarımda yüklüyordum teker teker sorularını, beğendiğim sorularını ama kitabın genelini çok beğendiğim için zaten e, temel düzeyden Ö S Y M tarzı sorularına yavaş yavaş kademe kademe gittiği için konuların temelini çok iyi attığını düşünüyorum. O yüzden e, ben kanalımda T Y T soruları olarak King Yayınları'na yer vermek istiyorum arkadaşlar. Hep birlikte isterseniz e, bana eşlik edebilirsiniz. Temel düzeyden alacağım dediğim gibi. Eğer e, başlamak isterseniz benimle yavaş yavaş yükleyeceğim videoları. Zaten eğer kanalımın bildirimini açarsanız ben videoları yükledikçe size bildirim gelecektir arkadaşlar. İlk olarak işlem yeteneğiyle başlamış. Daha sonrasında doğal sayılar, tam sayılar. Bu sırayla gidiyor arkadaşlar. İçindekiler kısmını incelemek isterseniz durdurabilirsiniz. En sonunda da olasılık. Ben bu sırayla gitmeyi düşünüyorum. İsterseniz yavaştan başlayalım. Kısa kısa konu tekrarları da yapacağım arkadaşlar. Sizin için e, konunun temelini oluşturmanız açısından konuları eğer çalıştıysanız benimle beraber pekiştirebilirsiniz King Yayınları'nın güzel sorularıyla. Hadi bakalım başlayalım. Toplama ve çıkartma. Eğer aynı işaretli iki sayı yan yana geldiğinde sayılar toplanır ve ortak işaretin sonucunun önüne yazılır. İşaretlerimiz aynıysa ama. Şimdi o zaman bir örnek verelim. Diyelim ki eksi beş ve eksi yedi var. Öncelikle beş ile yediyi toplayacağım ama ikisinin önünde eksi olduğu için eksi on iki yazacağım arkadaşlar. Eğer bu sayı beş ve yedi olsaydı zaten beşin önünde hiçbir şey yoksa ne demekti? Artı demekti. Direkt zaten on iki olacak arkadaşım. Bundan bahsediyor. Eğer farklı işaretli iki sayı yan yanaysa işaretlerine bakılmaksızın büyük sayıdan küçük sayı çıkartılır ve büyük sayının işareti sonucun önüne yazılır. Ne demek istiyor hocam? Eksi dokuz artı yedi dediğini düşünelim. Sayısal olarak hangisi daha büyük? İşleme bakılmaksızın. dokuz daha büyük. Peki dokuzun önündeki işaret ne? Eksi. O zaman artık büyükten küçüğe çıkartabilirim. dokuzdan yedi çıktı. iki oldu arkadaşım. Bundan bahsediyor. Şimdi çarpma ve bölmenin güzel bir e, ortak yanı var. O da nedir? Aynı işaretli iki sayının çarpımı veya bölümü pozitiftir arkadaşlar. Farklı işaretli iki sayının çarpımı veya bölümü nedir? Negatiftir. Haydi yavaştan artık sorulara başlayalım arkadaşım. Diyor ki aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu yanlış verilmiştir? yedi artı beş on ikidir. üç eksi sekiz görüyorum ki zıt işaretli. Büyüğünün işareti eksi, sekizden üçü çıkardım. Eksi beş arkadaşım. Eksi ikiyi altı ile toplamış. Büyüğü altı. İşaretin sonucu artı olmalı. altıdan ikiyi çıkardım. dört olacak. Yanlış cevabımız Ceyhan çünkü eksi dört demiş. Şimdi aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu diğerlerinden farklıdır? Güzel bir alıştırma olacak arkadaşlar. Eksi bir artı iki daha buradan artı bir gelecek. bir eksi üç daha buradan ne gelecek arkadaşım? Eksi iki. Videoyu durdurup kendini de çözebilirsin. Ee, tabii ki size tavsiyem kitabı mutlaka edinin. Ben çözdükçe eğer e, takıldığınız sorular olursa dinleyebilirsiniz veya hepsini e, benle beraber ilerletebilirsiniz. beşten dört çıkardım bir oldu. birden de üç çıkarttım eksi iki oldu. A ile B aynı. altıdan dokuzu çıkardım. Eksi üç, eksi üç artı sekizden eksi beş ve eksi yedi mi görüyorum? Çok özür diliyorum. E, artı beş, eksi yedi. O zaman tekrardan bir bakalım arkadaşlar.
altıdan dokuz çıkartıyorum. Eksi üç. Eksi üç artı sekiz daha artı beş oluyor ve eksi yedi var son olarak. Bunun sonucu da eksi iki oluyor. Aynı. Eksi bir, eksi beş daha ne oldu buradan? Eksi altı. Eksi altı artı sekizden artı iki oluyor. Eksi dört var. Bunun sonucu nedir arkadaşım? Eksi iki der gibisin. Duydum. dörtten dokuz çıkarttım. Eksi beş. Eksi beş artı altıdan buradan artı bir. Size tavsiyem kademe kademe toplayın arkadaşım. Daha sonrasında bir ile eksi üç var. Eksi iki oldu. Eksi iki ile ikiyi toplarsam sıfır olacak. Farklıdır arkadaşlar. Devam ediyorum. Diyor ki aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu en küçüktür? Artı ile eksi yan yana geldiğinde bu şekilde çarpıyormuşum gibi düşüneceksin. Zıt işaretli eksiye dönüşecek. üç eksi beşten eksi iki. Tekrar artı ile eksi yan yana gelmiş eksiye dönüştü. Eksi iki eksi dörtten toplayacaksın, önüne eksi koyacaksın, eksi altı. Burada eksi dokuz artı yedi var arkadaşım. Ne oldu burada? Eksi iki. Eksi ile eksi yan yana gelince neye dönüştü? Artıya artı dört oldu. O zaman bunun sonucu nedir arkadaşlar? Artı iki. Eksi ile artı yan yana geldi arkadaşım. Eksiye dönüştü. sekiz eksi beş artı ile eksi yan yana dönüştü. Eksi üç. sekiz eksi sekiz oldu. Yani sıfır. Burada artı ile eksi yan yana gelmiş durumda. üç eksi dörtten eksi bir arkadaşım. Eksi ile eksi artı oldu. Şimdi düzenleyelim. Eksi bir artı beş artı altı oldu. Peki şu an burayı toparlayınca burada dört, burada on oldu. En küçüğünü soruyor. Hemen bir göz gezdirelim. iki ve on pozitif zaten. sıfır nötr ama negatif sayılarımız var. Eksi iki mi daha küçüktür? Eksi altı mı? Eksi altı arkadaşlar. Aşağıdaki işlemlerin hangisinin sonucu en büyüktür diyor. Önceliğim nedir? Parantez içi. sekizden üçü çıkardım. beş oldu. on beşten beş çıktı. on. Eksi yedi artı dörtten şu an burası nedir arkadaşım? Eksi üç. Dikkat et, on eksi eksi üçe dönüştü. Eksi ile eksi yan yana geldi. on üç oldu. Eksi ile eksi yan yana geldi artı. Parantez içinde hallettiğimde dokuz artı ikiden on bir. Eksi altı artı on birden cevabım beş arkadaşım. Şimdi eksi iki ile eksi beş ne oldu buradan? Eksi yedi. O zaman sekiz eksi yedi eksi dörde dönüştü. Çünkü artı ile eksi yan yana geldi ve eksi oldu. Buradan bir oldu. bir eksi dörtten de ne oldu arkadaşım? Eksi üç. İlk parantezimin sonucu dört. İkincisi eksi dört. Eksi ile eksi yan yana geldi. Artı oldu. Buradan cevabım nedir? sekizdir. O zaman en büyüğü görüyorum ki on üç arkadaşlar. Hangilerinin sonucu birbirine eşittir? Eksi ile eksi yan yana geldi, artı oldu. dokuz artı üç on iki oldu. Düzenleyelim. Eksi iki eksi on iki artı oldu. Artı altı oldu. Eksi on dört artı altı daha ne oldu arkadaşlar? Eksi sekiz oldu mu? Devam ediyorum. Öncelikle ilk parantezin içine hallediyorum. Eksi sekiz. Şu köşeli parantezi bir halledelim. dört eksi eksi sekiz. Eksiler yan yana geldi, artı oldu. Şu an burası on iki oldu mu? on eksi on ikiden sonucumuz eksi iki oldu mu? Güzel.
Burası dokuzdan dört çıktı, beş oldu. Köşeli parantezin sonucunu nasıl yapacağız? Eksi sekiz artı beşten şu kısım ne oldu? Eksi üç oldu. Peki altı eksi üç sonucum nedir? üç. Öncelikle en içteki parantezden başlayacaksın arkadaşım. Artı ile eksi, eksi oldu. Eksi üç eksi dört oldu. Eksi yedi. O zaman şu an şu kısım eksi yedi mi arkadaşlar? Şöyle karışık görünmesini sildim. Şimdi burası eksi yedi iken parantezin içine alacaksın tabii ki. Önünde bir de eksi var. iki var. Şimdi o zaman eksi ile eksi yan yana gelince neye dönüştü arkadaşlar? Artıya. Köşeli parantezin içerisi iki, bir eksi dokuzdan ne oldu burası? Eksi sekiz oldu değil mi arkadaşlar? Şimdi şu kısmı siliyorum. O zaman hangileri eşit olmuş oluyor? biri de eksi sekiz bulmuştum unutma. dördü de eksi sekiz buldum. bir ve dört. Devam edelim. Şimdi arkadaşım A'ya eksi iki, B'ye eksi üç diyor. O zaman bu verilen değerlerin yerine koymam gerekiyor. Şimdi öncelikle ne yapalım ama eksiyi dağıtalım. Belki bir şeyler gider, birbirini götürür. A artı A, A artı ile eksiyi çarpınca eksi B oldu. Şimdi düzenleyelim. Artı A ile eksi A birbirini götürdü. A eksi iki B oldu mu? A'nın yerine iki koyduk. Eksi iki çarpı B yerine eksi üç koyduk. Eşittir iki. Eksi ile eksiyi çarpınca ne olacak? Artı altı topladım. sekiz arkadaşım. Gelelim son sayfamıza. Şimdi ilk testi bitirdikten sonra yükleyeceğim arkadaşım. Kademe kademe testleri yükleyeceğim. Şimdi çarpım durumunda zıt işaretli olduğu için eksi yirmi dört bölü eksi iki ile artı altı eksi on iki oldu. Şu an aynı işaretliler bölündüğü için öncelikle işlemimin sonucu artı. Artı iki olacak o halde. Devam edelim. Eksi dört artı altıdan eksi yirmi dört olacak. Artı olduğu için önde hiçbir şey yazmıyor. İlk işlemimin sonucu eksi üç artı. Eksi iki ile eksi üçü çarpınca ne olacak? Artı altı. Şu an burası ne olmalı? iki olmalı. Eksi üç iki ile toplandığında cevabım eksi bir olacak. Geldim şimdi buraya. Şu kısmı bir düzenleyelim. Eksiyi dağıtalım. A eksi B artı A bölü A çarpı B. Yukarıyı bir düzenleyelim. iki A eksi B oldu mu arkadaşlar? A çarpı B oldu. Şimdi sen A'nın ne olduğunu biliyorsun. Eksi iki. B'nin de dört olduğunu biliyorsun. iki kere eksi ikiden eksi dört. dördü çıkartıyor. A çarpı B diyor. A eksi iki. B de dört. Eksi sekiz bölü eksi sekiz artı birdir arkadaşlar. Geliyorum sorumuza. Şimdi A'ya üç demiş. A artı B'ye eksi iki demiş. Şimdi A üç ise B nedir o zaman? Karşı tarafa gönderiyorum üçü. B yalnız kalıyor. Artı üç karşıya eksi üç diye geçiyor. Eksi iki, eksi üç daha B ne oldu arkadaşım? Eksi beş. B eksi beş ise C nedir? Eksi beş çarpı C yirmi ise C buradan eksi dört olmalı ki yirmi cevabını bulabilelim. O zaman her yerine bulduğumuz şeyi yazalım. A üç, B neydi? Eksi beşti. Bir de ortada eksi var. İhmal etme. Paranteze al. Negatif sayıyı. C neydi? Eksi dörttü değil mi arkadaşım? Eksi ile eksi neye dönüşecek? Artıya. üç artı beş bölü eksi dörtten sekiz bölü eksi dört mü? Burası artı, hiçbir şey yoksa ne demekti? Artıydı. Artıyı eksiye bölünce eksi sekiz bölü dörtten iki olacak arkadaşlar. Gelelim güzel bir soruya. Yukarıda verilen toplama tablosuna göre A, B, C'nin çarpımı kaçtır diyor. Hemen bir bakalım. A'yı bir ile toplamışız. Ne olmuş arkadaşım? B. A'yı iki ile topladık bilmiyorum ama B'yi iki ile topladığımda bana iki A'yı vermiş. C'yi üç ile topladığımda bana neyi vermiş? iki B'yi vermiş. Doğru mu? Şimdi hadi gelin düzenleyelim artık. Hemen biri bu tarafa veya A'yı bu tarafa atalım. Daha kolay olsun. B eksi A diye geçmez mi? Neye eşit olacak? bire. O zaman tekrardan hemen şöyle bunu da bu tarafa gönderelim. Ya da şimdi aklımıza hemen taraf tarafa toplama geldiyse iki A eksi B eşittir iki olsa B'yi karşı tarafa göndersem. B'ler zıt işaretli olduğu için taraf tarafa toplarsam iki A eksi A daha A oldu. iki bir daha üç oldu. A nedir arkadaşım? üç. Daha sonra geliyorum o zaman A'nın yerine üç koyuyorum. üç artı birden B ne oldu? dört. Güzel. B'yi ne buldum ben? dört. dört kere ikiden sekiz oldu mu? C artı üç sekiz ise C buradan nedir arkadaşım? beş. O zaman hemen burayı düzenliyorum. on iki kere beş nedir? altmıştır sevgili arkadaşlar. Şu an son sorudaymışız. Hemen bakalım. Diyor ki çarpma tablosuna göre A, B, C'nin toplamı kaçtır? A ile B'yi çarpmışız. Eksi altı olmuş. B ile beşi çarpmışız. C olmuş arkadaşım. Eksi dört ile A'yı çarpıyorum. on iki olmuş. Peki A ne olabilir? Eksi üç olmalı değil mi arkadaşım? A eksi üç ise B nedir? Eksi üçü neyle çarparsam eksi altı olur? Artı iki ile sevgili arkadaşlar. O zaman B artı iki ise iki kere beşten C nedir? Artı ondur. A'yı eksi üç, B'yi artı iki buldum. C'yi de artı on buldum. Bunları toplayınca benden istenen eksi bir artı ondan dokuz cevabıdır sevgili arkadaşlar. İlk testimizi bitirdik. Diyecektim ki onuncu soru gözümüzden kaçmış. Hemen bakalım sevgili arkadaşlar. X altı, tamam mı? Y nedir peki? Eksi on iki olabilmesi için altı çarpı eksi iki olmalı. Soruyu iyi yakaladık neyse ki. Eksi iki çarpı z eşittir sekiz. Bazen gözümüzden kaçabiliyor. Z ne olabilir? Eksi dört olabilir. Eksi dört ile eksi ikiyi çarparsam sekiz olur çünkü.
X'i altı bulmuştum. Y'yi ne buldum az önce sevgili arkadaşlar? Eksi iki. altıyı eksi ikiye böldüm. Eksi üç oldu ilk kısmı. Z bölü Y diyor. Z neydi arkadaşlar? Eksi dört. Y neydi? Eksi iki idi. Eksi dördü eksi ikiye böldüm. Artı iki oldu. Topluyorum bunları. Cevabım eksi birdir. Evet. Şimdi ilk testimiz bitti diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Ee, yavaş yavaş dediğim gibi King Yayınları'nın bu güzel kitabının sorularını yüklemeyi düşünüyorum. Görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.